Hepinize merhaba arkadaşlar. TRNiği 51 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle OSM'nin ikinci hilesini göstereceğim. Hemen cırcır kesip oyuna giriyorum. Bu hile yapmak için iki tane Facebook hesabınız lazım. Biri kendi as hesabınız ve biri de hile yapacağınız Facebook hesabı. Ben şimdilik sizlerle hile yapacağım hesaptan göstereceğim şu anlık. Gelsin bir dakika. Buradan gelip arkadaşlar ikinci yapacağınız hesaptan gelip şuradan bir tane sallıyorum, bir tanesini seçelim. Portekiz'i seçelim. Buradan Portekiz'i seçtik. Buradan bir tane sallıyoruz bir kulübü. Buradan şöyle sallayın isminizi. Kontratı imzala deyin. Kontratı imzalasın. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Buraya geç diyorsunuz, eğitimi geç kısmından. Buraları falan alıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar, sol bakın, sol üstte şu şey var. Görüyor musunuz? Ona bir kere basıyorsunuz. Sonra şurada yine sol üstte şu var. Ona da bir kere basıyorsunuz. Burada bağlantı kesildi diye Facebook şeyi var, simgesi var. Buna bir kere basıyorsunuz. Size önceden diyeyim, Chrome'a girip ikinci Facebook hesabınızı yapıp ikinci Facebook hesabınıza girili dursun. Çünkü OSM'de hangi hesabı girdiyseniz böyle şey getiriyor. İşaret getiriyor. Buradan devam ete basacaksınız. Yani sonra da işte hileyi yaptıktan sonra 500 tane boss coins'i yaptıktan sonra lig satın alacaksınız. Lig satın aldıktan sonra kendi hesabınızı davet edeceksiniz. Kendi hesabınızı davet ettikten sonra o zaten özellik olarak açılır. Sizin açtığınız için. Orada siz açtığınız için özellik açtığınız sadece davet de getirebilirsiniz. Yani isterseniz bu özelliği açıp arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Ligi açıp kendiniz de oynayabilirsiniz. Yani kupa kazanmak için. Yani benim ismimi de size burada söyleyeyim. Ben de kendim arkadaş ekleyeceğim.
Ekranda görüyorsunuz zaten. Aynısını yazsanız olur. Böyle tamam diyorum. Bakın benim hesabım bu. Ronaldo resmi var. Sonra bundan sonrasını geliyorsunuz. Link kullan kısmı var. Link kullandan WhatsApp'a basıyorsunuz. WhatsApp'tan arkadaşınızın birini seçiyorsunuz. Ben mesela bir tane arkadaşımı seçtim. Buradan pardon yanlış yazdım. Buradan arkadaşınıza böyle gönderiyorsunuz linki. Sonra geri geliyorsunuz. Önceki hilemde gösterdiğim gibi. Burayı kaydıralım. Buraya geri geliyorsunuz. Ayarlar kısmına gelip uygulamalar kısmına basıp tüm uygulamalardan, pardon tüm uygulama gerek yok. Geri bildirime basıp buradan OSM'ye girip buradan depolamaya basıp buradan veri sil butonuna basıp böyle böyle yani gireceksiniz. Böyle veri sile butonuna basacaksınız. Bir geri geleceksiniz. Şuradan da şuna basacaksınız. Buraya geleceksiniz. Buradan linke basacaksınız. Size Chrome mu yoksa OSM ile birlikte mi gidiyoruz sizlere? Chrome'u seçmeyeceksiniz. OSM'yi seçeceksiniz. OSM'nin telefona indirilen uygulamasını seçeceksiniz. Chrome'dan giriş yapmayın. Buradan gireceksiniz işte. Böyle böyle göstereceğim şimdi sizlere. Buraları geçelim. Buraları geçelim arkadaşlar. Buradan yine bir saçma sapan link alıp takım alıp şöyle isminizi de saçma sapan yapın. Yani şöyle falan yapan. Kontratı imzala deyin. Böyle işte sallayınca da bazen olabiliyor. Sıkıntı değil. Böyle yapıp işte böyle 10 defa tekrarlıyorsunuz. Size tavsiyem 9 defa yapmanızı isterim. Çünkü hile hesabınızı açtığınızda zaten oyun size 50 veriyor. 9 defa yapınca da 450 alırsınız, 500 alır yani. İsteyen de 550 yaparım, ben gönlüm rahat olmasını isterim derseniz kendiniz bilirsiniz. Bunları alıp böyle yapıyorsunuz. Sonra gene geliyorsunuz. Böyle çıkıyorsunuz. Şunu kaydırıp geri gelmiştik ya şuradan. Gene depolamaya basıyoruz. Veri sila tekrardan basıyoruz. Buradan yine böyle yapıyor. Yani böyle böyle yapa yapa tekrar edeydim. Yani şu an benim 100 oldu. Çünkü bir 50 oyun verdi. Bir de 50 biz yaptık. Daha hesaba düşmedi ama düşecek. Bir 50 biz yaptık, 100 oldu. Şimdi bir daha yapacağız, 150 olacak. Sonrasını ben kendim yapacağım. Sonra sizlerle birlikte geri döneceğim. Şuradan da çıkabilirsek Allah'ın izniyle. Buradan bunları falan geçiyorsunuz. İşte bunlar basit şeyler. Bunlar kafanızı takmayın.
Buraları geçelim. Buralarda geçelim. Şimdi yine bir tane takım seçeceğiz rastgele. Yani kötü olsun iyi olsun fark etmez yani. İlla kötü iyi alayım da hilem garanti olacağım diye bir şey yok. Yani hangisini seçersen o. Pardon, linke basmadım. Buradan veri temizleye bastık değil mi? WhatsApp'a geliyorsunuz. Arkadaşınıza gönderdiğiniz linke tekrar basıyorsunuz. Böyle böyle 6 defa, o 9 defa tekrar edersiniz ya da 10 defa. Kendi isteğinize bağlı. Buradan işte yine yazacak. Karşılatma komitesi falan filan. Onları yapıyorsunuz. Buradan saçma sapan bir takım seçip buradan da isminizi saçma sapan koyduktan sonra kontratı imzala deyip yani böyle yapacaksınız. Yani toplamda sizin yapmanız gereken işte dediğim gibi 9 kere yapıp 500 de yapabilirsiniz. 10 kere yapıp 550 de yapabilirsiniz. İnternette sıkıntı oluştu. Biraz kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Şunu kaydıralım. Şunu da kaydıralım. Şuradan oyunumuza tekrardan girelim. Bazen bu oyunda böyle sıkıntılar olabiliyor. Atacak galiba bizi karşılatma komitesine diyecektim. Galiba internette sıkıntı var bizim arkadaşlar. Buradan size tavsiyem yine WhatsApp şey böyle oluyorsa yine yap. Gelin linke basın yine. Yine linke gelip basın. Bu sefer kesin atacaktır. Mesela şu an attı kesin. Eminim, bakın attı. Buradan gelip böyle yap. Önceki gibi, az önceki gibi yapıyorsa yapmayın, uğraşmayın. Galiba benim oyunda sıkıntı oldu. Ha, tamam, düzeldi. Sıkıntı var ya bizim internette. İnşallah düzelir. Yani böyle yapıp 5 10 defa yapıp 550'ye kadar da getirebilirsiniz bunu. 9 defa yapıp da 500 yapıp hemencecik işimi yapayım diyebilirsiniz. Buradan böyle geri geliyorum. Şu an benim 150 oldu çünkü bir 50 oyun verdi. Bir de önceki bir daha yaptım. Bir daha şimdi yaptım. Oldu size 150. Yani böyle yapa yapa buradan geri veriyorsunuz. Buradan gene depolama, veri sil falan filan yapıyorsunuz. Sonra gelip WhatsApp üzerinden arkadaşınıza gönderdiğiniz linke basıyorsunuz. Böyle yapa yapa tekrar etmiş oluyorsunuz. Ben hileyi yapıp 5 dakikaya geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar son kaldı bir tane. Bunu da sizlerle yapmak istedim. Ben toplamda 9 defa yapmak istedim. Yani şu an 8 oldu. Şu an bununla yapınca da 9 defa olacak. Hani şu anda yapınca da 9 defa olacak. Gösterdiğimin aynısını yapın ama. Sakın ha sakın yani hesabınızı da kaydetmeyip şifresini unutmayın hem. Sonra yorumlara kötü şeyler yazıyorsunuz. Buradan bu geçiyor. Yani hallediyoruz. Buralar yapıyoruz işte. Sakın ha sakın play oyunlara da bağlamayın. O da sıkıntı yaratır size. Bağladıysanız da bağladığınız zaman o kendi as hesabınızı Facebook'a bağlayın. Sonra play oyunları silip Facebook sonra yeni bir tane Facebook hesabı açıp isterseniz varsa da yeni açacağınız Facebook hesabı gibi benim gösterdiğim gibi yapıp sonra beni izleyip yapıp aynısını yaparsanız sonra bana da yorumlara sağ ol abi deyip yorumlara like atarsanız, kanala abone olursanız da sevinirim. Lütfen beni takip abone olup benim kanalıma like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdilik yine geldik. Son takımımızı seçtik. Buradan yine saçma sapan bir isim yazdık. Şuradan kontrat imzala dedik. Buradan seç dedik. Yani yaptık bir şeyler. Sonra böyle yapacağız. Bu da son takımda alacağız yani. İstersen ben 9 tane yaptım. İstersen bir tane daha yapıp 550 de alabilirdim ama ben videoyu kısa yapmak için sizin için uzun sürmesin diye hemen buradan eğitimleri geç falan yapıyorsunuz. Buradan bura tamam, bura bitti. Şimdi böyle çıkıyorsunuz. Bunu kaydırıyorsunuz. Bunu kaydırıyorsunuz. Buna geliyorsunuz. Bir geri atıyorsunuz. Sonra depolamaya geliyorsunuz. Veri sile basıyorsunuz. Bunu da şuradan çıkıyorsunuz ve kaydırıyorsunuz. Sonra OSM'ye girip zaten hesabım var ha. Yani şu sağ üst köşede ona basıp Facebook ile bağlan var. Facebook ile bağlandan ikinci açtığınız hile hesabınıza girerek ikinci açtığınız Facebook hesabınıza girerek Oradan gelmiş mi gelmemiş mi kontrol edebilirsiniz. Ya da gelmişse de benim yaptığım gibi aynı şekilde ona da uygularsanız gelebilir. Şimdi buradan zaten bir hesabım var, bastım ben. Zaten ben bağlamıştım, göstermiştim de size de. Değiştireceksiniz bunu Chrome'a girip. Şarjım da azaldı. Buradan devam et. Zaten giriş yapacak. Şimdi bakın göreceksiniz. Yani kaç tane olup olmadığını. Buradan şöyle şunlara basıyorsunuz. Sporting de Praga'ya giriyorsunuz. Yani kendi seçtiğiniz hilesi hangi takıma seçtiğiniz ona basıyorsunuz. Ondan sonra bakın buradan eğitimi geç diyorsunuz. Bunu alıyorsunuz zaten bu Facebook'a bağladığımız için. Bunu da alıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın ben toplamda 9 defa yaptım. Şimdi gelip buradan ondan gelmeden önce de yani ilk gösterdiğim gibi arkadaşlar ekle kısmından aramayı kullanarak kendi isminizi buraya yazarak, mesela benim isminizi tekrardan göstereyim size. Hasan Can alt dire, bir dakika yayın. Hasan Can alt dire alt dire 88 yazarsanız gelir zaten hemen. Zaten ben eklemiştim sizlerle az önce. Buradakileri eklemiştim. Sadece buna göndereceğiz daveti. Yeni lig açtığımızda. Buradan geri geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Yeni lige başta var. Oradan bir tane sayfa hangisini seçerseniz seçin. Buradan gelip seçiyorsunuz. Buraları geçiyorsunuz. Ondan sonra burada sağ bakın lig oluştur var. Lig oluştura bir kere basıp mesela ben İspanya'yı seçiyorum. Hatta İspanya değil ya. Real Madrid İngiltere'yi seçeceğim. İngiltere'den de Manchester City'yi alacağım.
Ama Manchester City'de bakayım. Doğru, Liverpool alacağım. Liverpool alayım böyle. Ondan önce, almadan önce şuraya gelip bakın sağ üstte şurada ayarlar butonu var. Buna basıyorsunuz. Özellik zaten evet. Buralar kendi yaptı. Bunları ellemiyorsunuz. Buradan takımınızı seçip buradan kontrat imzala diyorsunuz. Buradan 400'e basıyorsunuz. Mesela bu 400'müş. Bazılarında da 500 olabiliyor. 468 olabilir. Değişiyor yani. Bundan 400'e basıp ben alıyorum hemen. Alınır. Pardon, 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 çok yanlış yaptım. Ama neyse olsun ya. Sıkıntı değil. Buradan Liverpool'a bastınız diyelim. Ben size tavsiyem sakın sakın Liverpool'a basmayın. Ben göstermelik yaptığım için. Buradan davet et kısmına gönderiyorsunuz. Buradan devam et diyorsunuz. Bundan sonrası tamam. Bundan sonrası Liverpool'a falan girip istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela Van Dijk'la Alexander Arnold'u benim alacağım hesaba aktaracağım. Mesela şu anlık böyle duracak. Şimdilik arkadaşlar böyle yaptınız. Buradan çıkıyorsunuz. Ondan sonra bakın zaten o hesap kalacak. Dur önce, ondan önce şöyle girelim. Şunları satalım arkadaşlar. Size yani bize sıkıntı yapmayacak olsun. Bunlara basıp şöyle gönderelim. Bunları gönderelim. Sonra gelip kendi hesabınıza alacağınız hesaba mesela sallıyorum. Kızıl kartlı değerinden Manchester City, United, Tottenham, Chelsea, Arsenal, Liverpool, kendi hangi takımı seçtiyseniz, Everton, Leicester, ilk 8 takımı öneririm size. Geri kalanını seçmeyin. Bunları seçtikten sonra hangisini seçerseniz, ben birazdan Manchester City'yi seçeceğim. Oradan da Pogba'yla sonra yapacağım bunları tabii ki de. Pogba'yla Van Dijk'ı Manchester City'ye atacağım. Yani satın alacağım. Ondan sonrası tamam. Buradan çıkıp Chrome'a geliyorsunuz. Chrome'a Facebook yani Facebook yazıyorsunuz. Buradan Facebook'a girip buradan buraları geçelim arkadaşlar. Buradan Facebook'a girip buradan engelle basalım. Buradan Facebook'a girip kendi hesabınız zaten burada olur. Buradan hesap değiştirelim. Kendi as hesabıma girelim. Buralar tamam. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Burayı da çıkıyorsunuz. Burayı da kapatıyorsunuz. Sonra gelip ayarlar kısmına uygulamalardan son kez yapacağımız işten OSM'ye girip depolamalara basıp veri sil butonuna basıp buradan sonra oyuna giriyorsunuz. Yine gösterdiğim gibi oyuna girdikten sonra zaten bir hesabım var. Onu yaptıktan sonra kendi hesabınıza, as hesabınızı girin. Mesela buraları yaptım. Buraları yaptım. Yaptıktan sonra size davet gelecek zaten boş liginiz varsa. Yani davet ettik ya az önce kendimizi. Davet gelecek. Şimdi buradan zaten bir hesabım var, bastım ben. Buradan giriş yap. Buradan giriş yapalım. Buradan devam ete basıp şimdi gelsin kendi şeyimiz. Buradan devam ete basıp ayarlayalım ligimize. Aynısını yapın benim yaptıklarımı, bu videoda gördüklerinizin ayrıntılı ayrıntılı ne yaptıysam aynısını yapın. İlk videoyu izleyin. Ya da ne yapın size tavsiyem. İlk videoyu izlemeden önce size tavsiyem başkasının telefonundan videoyu hem izleyip hem de yapabilirsiniz. Öyle daha kolayınıza gelir. Şuradan yeni lige başla diyor. Buradan da davetler kısmı olacak şurada. Burada davetler kısmı var. Bakın buradan buraya gelip City'yi alalım. Buradan City'yi aldıktan sonra kontrat imzala diyorsunuz. Kontrat imzaladıktan sonra ben 5 gün sonra falan bunun şu sağ üst köşede hile hesabından açtığınız ligi oluşturdunuz ya kendiniz. Şurada şuraya geliyorsunuz, sağ üst köşede şuralarda bir yerde operatör var. Operatörden 5 maç sonra yani hatta size tavsiyem 7 maç sonra gerçek oyuncular gelmesini isteyebiliyorsunuz. Tabii ki ne oluyor?
En iyi takımlar alınca tabii kötü takımlar oluyor. Kimse de gelesi olmuyor. Yani size tavsiyem de benim yaptığım gibi yapın. Buradan Manchester City aldık. Bakın Sterling falan filan. De Bruyne. Benim yıldız oyuncum tabii ki de Ronaldo'yu satın alacağım. Messi alacağım. Yani yıldız oyuncum tek De Bruyne olmayacak. Bravo falan yapıyorsunuz. İşte böyle geldi. Şimdi sadece bu gösterdiğim kendi yani kendi as hesabınızı kasarak kupalar alabilirsiniz. Mesela bakın benim 17 tane, pardon 19 tane normal kazandığım kupalar var. Bir de 2 tane Şampiyonlar Ligi. Bir Türkiye bir de Barcelona'yla. Buradan geliyorsunuz böyle işte. Böyle yaptıktan sonra tamamdır. Şimdi sizlerle tavsiye size diyorum ki kanalıma abone olun. Like atarsanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Beni de herkese derseniz çok mutlu olurum yani. Ne kadar izlenme, çok izlenme var ama çok da az abone olma var. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız bir de bildirim açarsanız sevinirim. Hadi bay bay. Öptüm.